Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla Kia Sorento 2007 model arabamızı tanıtacağız.
Evet oğlum. Ne zaman almıştık biz bunu?
Evet, arabamızda neler var?
Yaklaşık bir yıl önce aldık.
Evet, bir yıl oldu, 1,5 ay oldu.
2007 model Kia Sorento 170 beygir 2500 motor.
100, 150, 170 beygir.
Şimdi arabanın artılarından, eksilerinden biraz bahsedecek olursak, en çok bu arabalar hakkında söylenen yakıtının fazla olduğu.
Yakıt biraz yakıyor.
Şimdi normal şartlarda 2500 motor 170 beygir bir araç. Ortalama yakıt tüketimi 65-70 kuruş arası. Şu an itibariyle ikinci ay 2021.
Ama biz zaten hep fulllediğimiz için 70 kuruş.
Ayın bugün kaç oğlum? 23.
23.
23'ü. 23.02 2021 yılında. Biz bunu bir yıl önce aldık.
Evet, arabamız 4x4.
Özellikle neden Kia Sorento'yu tercih ettik? Çünkü daha çok böyle arazide kullanmak için, her türlü yol şartlarında gezebilmemiz için bu aracı tercih ettik.
Biz genelde arazide geziyoruz. Evet, aracımız 4x4 burada.
Aracın özelliklerinden kısaca bahsedecek olursak, araç gayet kullanışlı, güzel, konforlu.
Burada.
Onun haricinde
4x4
otomatik vites, 4x4, gerekirse 4x2 modu var. Onun haricinde daha ağır arazi şartlarında low modu var. Yani 3 ayrı modda kullanılabiliyor.
2 ton.
Evet, 2 tondan daha ağır bir araba. Onun dışında çok gayet güvenli. Bagaj hacmi yeterli. İşte göründüğü gibi.
Güzel bir araba.
Günlük kullanımda belki yakıt problemi olabilir ama özellikle hafta sonlarında veya yılın belli zamanlarında kullanmak için tavsiye edilecek bir araç. Yeter mi oğlum bu kadar?
Yeter.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı araç hakkında? Yok mu? Peki.